Alpler! Sar! Sar! Yola devam! Bize bu zaferi nasip eyleyen Yüce Rabbime hamdolsun. Gazilerim, hakkı olan ganimetlerini alsın. Kayı ahalisinin de payına düşenler dağıtılsın. Benim fedakar yiğit mücahitler. Gayrı gazadan gazaya, zaferden zafere koşacağız. Bu sebeple gevşemek yok, durmak yok, yılmak yok, kaçmak yok. Her daim bir arada olacağız. Aramızdaki münafıkları def edeceğiz. Ve işimizi aşk ile, şevk ile yapacağız.
Gayrı sefer bizden, zafer Allah'tandır.
Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa!
Alpler, ganimetleri üleştiresiniz. Benim payıma düşenleri de içeri getiresiniz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.